Şu regülatör yüzünden aracın üst kapağı söküldü. Araç üst kapak söküldü, tekrar takıldı ama arıza aynı devam ediyor. Şu regülatörün içinde hem gaz hem su dönüyor. Arada diyaframlar var. Regülatör eskimiş, içindeki diyaframlar çürümüş ve gazı suya veriyor. Gazı suya verdiği zaman şu hortumlarda şişirme yapıyor. Sürekli şişirme yapıyor. Kapağı açtığınızda sürekli kabarcık atıyor. Arkadaşımız da o kabarcıklar işte üst kapaktandır diye o şüphe üzerinde üst kapağı söküyor. Bunu sökmeden önce keşke o çıkan kabarcıkları koklasaydı. Kokladığı zaman eğer gaz kokusu geliyorsa arızamız regülatörden olduğu anlaşılırdı o zaman. Direkt üst kapağı sökmüşler, masraf yapmışlar, olmuş bitmiş, bir şey diyemeyiz. Daha sonra işte geldi regülatörü değiştiriyoruz. Aracı stop ettikten sonra bir müddet halen kabarcık atıyordu. Şu beynin içindeki gaz basıncını attıktan sonra belli bir süre sonra tekrar kesiyordu. Arızamız neymiş? Regülatör.
Regülatöründeymiş. Aynen.
Doğru mu abi?
Doğrudur usta. Gerçekten seni kutluyorum.
Sağ ol, Allah razı olsun abim. Geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Allah eksiğinizi vermesin.
Allah razı olsun. Arkadaşlar, bu sıkıntıyı yaşayan bir sürü arkadaşlarımız var. Lütfen videoyu paylaşın. Herkes bilinçlensin.
Aynen.
Bilgiyi mezara götürmeyeceğiz. Sizlerle paylaşacağız.